Merhaba Doğuş T V izleyenleri. Bugün Samandağ Belediye Başkanı Refik ERYILMAZ ile birlikteyiz. Merhabalar Refik Bey.
Merhaba.
Ee, Samandağ trafiğini, trafiğini rahatlatmak için çevre yolu çalışması hangi aşamada acaba öğrenebilir miyiz?
Evet, e, gerçekten bu çevre yolunun hala faaliyete e, girmemiş olmasından kaynaklı ciddi bir trafik sorunu yaşıyoruz. Biliyorsunuz Samandağ bir turizm ilçesi. E, özellikle hafta sonu çok yoğun bir e, Samandağ bir giriş oluyor. E, ve bizim mevcut olan yollarımız çok yetersiz. E, araç sayısı Türkiye ortalamasının üstünde. E, bir de dışarıdan çok misafirimiz olunca e, ciddi bir trafik e, sıkışıklığı yaşanıyor. E, mevcut olan bir e, çevre yolu projesi var. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında e, projesi hazırlanmış, bin dokuz yüz seksen dokuz imar planına e, işlenmiş olan bir çevre yolu. E, maalesef bir türlü e, bitiremedik. E, yani bitiremedik derken e, karayolları bitiremedi. Çünkü karayollarının ötesinde ve sorumluluğunda olan bir yol. E, en son e, dün herhalde Hüseyin Bey yine e, Karayolları Bölge Müdürü'yle beraber bir açıklaması oldu Samandağ'da. E, ihaleye çıktıklarını ve bir yıl içerisinde çevre yolunun e, hizmete gireceği yönde bir açıklaması oldu. Biz bu bunu memnuniyetle karşılıyoruz. Kim ki bu memlekete bir çivi çakarsa Allah razı olsun. Bu ülke hepimizin. Ee, dediğim gibi Samandağ sadece Samandağlara ait bir yer değil. Samandağ bütün e, Hatay'a hitap eden ortak bir payda. Çünkü e, Samandağ özellikle hafta sonu yazın gelenlerin çok önemli bir bölümü Samandağ'ın dışından geliyor. Yani resmi rakamlar e, kırk bine yakın aracın giriş yaptığını söylüyor. Siz bunu üç kişiyle hesapladığınız zaman yüz yirmi bin kişi. Eğer yüz yirmi bin kişi Samandağ'a giriş yapıyorsa bu Samandağ'ın sadece Samandağlılara ait değil, bütün Hatay'ın ortak paydası olduğunu ortaya koyuyor. Dolayısıyla dışarıdan gelen misafirlerimizin rahat bir şekilde e, Samandağ'a giriş çıkış yapabilmeleri için bu çevre yolunun çok elzem olduğunu biz daha iki buçuk yıldır e, söylüyoruz. Bir ara başladılar. Sonra e, yine ihale alan firma ortaklar arasında bir sıkıntı oldu. Tekrar ihalenin feshedildiğini söylediler. Ve geldiğimiz noktada e, dün itibariyle e, Sayın Vekilimiz Hüseyin Bey, Hüseyin Elman Beyefendinin yaptığı açıklamaya göre bu bir yıl içinde bitecek. İnşallah öyle olur. Daha önce de buna benzer açıklamalar olmuştu. Bir türlü başlanamadı. Bu sefer inşallah başarırlar diye düşünüyoruz. Bekliyoruz. Katkılarından dolayı da kim katkı sunarsa da Allah razı olsun.
Peki Refik Bey, Samandağ'ında yaşanan elektrik ve su problemleri hakkında neler düşünüyorsunuz?
Evet, yani Samandağ artık havasından mı suyundan mı bilemiyoruz. Maalesef bu altyapıyla ilgili çok ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz. Bir türlü bu aşılamadı. Bir tarafta elektrik kesintileri, öbür tarafta su kesintileri. E, altyapıyla ilgili, kanalizasyonla ilgili bir sıkıntı var. Yılların getirdiği bir ihmal var aslında burada. Biz hep şunu söylüyoruz. Samandağ bugüne kadar gerçekten hep E, gelen iktidarlar tarafından, yerel yöneticiler tarafından hep e, ötekileştirildi, e, ihmal edildi, e, görmezden gelindi ve geldiğimiz noktada da yirmi birinci yüzyılda yüz yirmi beş bin nüfuslu bir turizm ilçesinde hala bizim e, suyu, hala kanalizasyonu, hala elektriği konuşuyor olmamızın ne kadar e, absürt düştüğünü de e, siz de takdir edersiniz. E, bu artık bunların çözülmüş olması lazımdır. Çoktan çözülmüş olması lazım. Önümüzde duruyor. Elektrikle ilgili e, yatırımlar devam ediyor. Bizden mesela e, elektrik sıkıntılarının olduğu yerlerle ilgili trafo tahsis yerleri talep ediliyor. Biz bedelsiz kamulaştırmaya gitmeden, işi uzatmadan, kestirmeden bir an önce bu sorun çözülmesine katkı sunma adına biz bu tahsislerimizi yapıyoruz. Bugüne kadar e, yaklaşık on iki on üç yeri bu şekilde e, elektrik dağıtım şirketine biz tahsis ettik. E, içme suyu şebekesi de biliyorsunuz bizim odemizde olan bir konu değil. Büyükşehir kapsamında hat suya bağlı bir e, mesele. Onunla ilgili de biraz sıkıntı yaşıyoruz. Samandağ'ın dokuz mahallesinin içme suyu şebekesi yenilendi. E, boruların yüzde doksan beşi e, şu anda döşenmiş durumda. Tabii üst yapıyla ilgili kısım daha çözülmedi. E, Samandağ'a içme suyu verecek olan, Karaçay Barajı'ndan içme suyu verecek olan isale hattıyla ilgili bir eksiklik var. Az önce siz buraya gelmeden on dakika önce bölge e, müdürümüzle, e, Devlet Su İşleri Bölge Müdür Yardımcısıyla görüştük. E, yılbaşına kadar bu e, isale hattı ve depoların inşaatıyla ilgili sürecin tamamlanacağını ve inşallah yılbaşından sonra Karaçay Barajı'ndan Samandağ'a içme suyu verilmeye başlanacak. Böylece de yıllardır süren, e, çözüm bekleyen, sıkıntı yaşadığımız içme su, suyu sorununu da çözmüş olacağız.
İnşallah Refik Bey. Peki son olarak son sorumuzu soruyorum. Samandağ turizmine yönelik belediye olarak iki büyük park projeniz var. Bu projeler hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Tabii e, daha önce de ifade ettim, Samandağ e, yedi büyük medeniyete ev sahipliği yapmış, e, köklü bir tarihi olan e, bir ilçemiz. Turizmiyle, e, deniziyle, kumsalıyla, e, kültürüyle, e, tabiatıyla e, ve daha önceki medeniyetlerin bıraktığı e, kültürel yapıyla bir turizm ilçesidir. Ama bu e, potansiyelini bir türlü hayata geçirememiş, bu anlamda gerekli adımları, atılımları yapamamış bir ilçeyiz. Biz e, işe başladığımız, göreve başladığımız ilk günden itibaren şiarımız şuydu: Samandağ bir turizm e, bölgesi, bir aynı zamanda bir tarım bölgesi ve bunların e, halkımızın, ilçemizin hizmetine sunulması ve projelendirilmesi gerekiyor. Sahilden başladık ister istemez. Orada da çok, gerçekten çok büyük bir sahil projemizi hayata geçiriyoruz şu anda. Ee, İnşallah e, Ekim'in sonunda e, Atatürk Sahil Projemizin ilk etabını e, e, faaliyete sokmaya, açılışını yapmayı hedefliyoruz. Sahilde bir ikinci mesire alanı ile ilgili çalışmamız var. Bir de sahil projemizin iki ve üçüncü etabı var. Onları da bitirdikten sonra sahil boydan boya büyük bir e, park, bir rekreasyon alanı haline dönüşecek. Halkımızın özlemini çektiği bir park alanı olacak. Çok amaçlı, içinde gerçekten vatandaşlarımızın, gençlerimizin, çocuklarımızın kendini ifade edebileceği, e, hoşça vakit geçirebileceği, dinlenebileceği alanlar oluşturuyoruz. Bunun dışında e, Vakıfsu Köyü'nde gidip gördünüz mü bilmiyorum. Gastronomi köyünü kuruyoruz. Şu anda e, son hız devam ediyor. Yapılar yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Orada da üretim evlerimiz var. Yerel ürünlerimizin üretiminin yapılacağı ve satışının yapılacağı bir gastronomi köyü kuruyoruz. Türkiye'deki ilk gastronomi köyünü inşallah Samandağ'da, onu da iki üç ay içinde açılışını gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Orada e, aynı zamanda konaklama evlerimiz de var. Böyle tabiatla, doğayla iç içe. E, gençlerimize ve kadınlarımıza istihdam sağlamayı e, hedefliyoruz bu projeyle. Zaten biz bu projeyi Kadın Girişimi Kooperatifi bünyesinde hazırlamış olduğumuz proje kapsamında T K D K'dan hibe almak suretiyle bir kısmını, yüzde altmışını T K D K hibe olarak vermeyi kabul etti. Geri kalanı da e, kooperatif kendi sermayesiyle yapıyor. Bu kooperatifimize de belediye yüzde yirmi beş ortak oldu. Bu kooperatifi biz kurduk. E, bu kooperatif bünyesinde sadece e, gastronomi köyünü kurmadık. Aynı zamanda ipek evimiz var. Aynı zamanda yerel ürünlerimizin üretildiği üretim evimiz var. Şu anda e, orada da e, yaklaşık yirmi iki yirmi üç kadınımız orada istihdam ediliyor. Ürettiğimiz ürünleri Türkiye'nin her yerine pazarlamaya çalışıyoruz. Dediğim gibi e, bir tarafta kadınlarımıza, gençlerimize istihdam sağlamaya çalışırken öbür tarafta turizme katkı sunmaya, Samandağ'ın önünü açmaya ve Samandağ'ımızı tanıtmaya çalışıyoruz. Önemli projelerimiz var. E, tabii Büyükşehir'den de burada bu vesileyle bu projelerimize katkı vermesini, e, biraz daha böyle destek vermesini, destek var ama biraz daha destek bekliyoruz. E, daha kısa sürede bitirmek istiyoruz çünkü. E, acelemiz var, ihmal edilmiş, toplumun böyle bir beklentisi var. E, Samandağ'ı iki yıl sonra gerçekten çok farklı bir noktada görebilirsiniz. Amacımız Samandağ'ı dönüştürmek, Samandağ'ı bir turizm, bir tarım merkezi haline getirmek. Bunu da başaracağımıza yürekten inanıyorum.